Herkese merhabalar arkadaşlar. Fetret Devri senaryosunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir önceki bölümde Mehmet Çelebi ile birlikte Musa Çelebi ve İsa Çelebi topraklarımıza kattıktan sonra serimizi noktalamıştık arkadaşlar. Bu bölümümüzde artık Anadolu'daki asayişimizi sağlayacağız ve Karamanoğlu, Ramazanoğlu ve Dulkadiroğlu Beyliğini topraklarımıza kattıktan sonra Emir Süleyman'a karşı bir savaş ilan edeceğiz arkadaşlar. Ve bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizler için serilerimi devam ettirmeye çalışıyorum gördüğünüz üzere. Şimdi buradan direkt olarak buradaki adama direkt olarak savaş ilan edeceğim ve bu adamı direkt olarak topraklarıma katacağım arkadaşlar. Karamanoğlu Beyliği'nin bana karşı bir şansı yok ama eğer Memlük'ten falan koalisyon falan yersek bu arada bittiğimizin resmidir arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi direkt olarak bu abimize de savaşımı ilan edeceğim. Bakın 36 binlik ekonomisi ve 222 binlikte bir nüfusu var. Bize bayağı bir getirisi olacak bunu adamın bu arada. Direkt olarak buradan giriyorum. İnşallah bana karşı fazla savunma yapmaz diyorum. Çünkü abi eğer savunma yaparsa bittiğimizin resmidir. Çünkü arkadan bayağı devlet gelecek anlamına geliyor bu. Bu arada ben bu senaryonun linkini açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan senaryo oynamak isteyenler için oradan gidip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten sitemizde artık üyelere özel değil, herkese özel yaptık. Gidip yani siteye kaydolmadan bile senaryoları indirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi öncelik olarak Karamanoğlu Beyliği son kaçışlarını yapıyor gördüğünüz üzere ve Karamanoğlu Beyliği'nde topraklarımıza kattıktan sonra direkt olarak buradaki askerlerimi çekeceğim. Biliyorsunuz ben bir önceki bölümde Anadolu'da bayağı bir devlet vardı. Aslında Anadolu bayağı parçalanmış bir devletti ve biliyorsunuz ki normal bir Fetret devri 11 yılda bitmişti arkadaşlar veya da 10 yılda falan da olabilir. Pek fikrim yok. Zaten siz yorumlarda yazarsınız ama Fetret devri daha kısa süre bittiği için bizimki bayağı uzun sürdü gördüğünüz üzere. Biz işte abi bizim farkımız bu. Şimdi gördüğünüz üzere Karamanoğlu Beyliği artık defterini kapattık arkadaşlar. Ben şimdi İstanbul fethetmesine fethederim ama öncelik olarak arkadaki Emir Süleyman'ın topraklarını almak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Oyuna biraz gerçeklik katalım. Mesela Mehmet Çelebi Emir Süleyman'ın topraklarını kattıktan sonra İstanbul denemesi yapmıştı biliyorsunuz. Onun için ilk öncelik olarak Emir Süleyman'a bir savaş ilan etmemiz lazım. Şimdi sıradaki hedefimiz Dulkadiroğlu Beyliği olacak. Çünkü Dulkadiroğlu Beyliği hazır burada boş devletken hem de kimsenin vasalı değilken savaşımızı ilan edelim arkadaşlar. Hemen savaşımı ilan ediyorum ve bu arada bugün sitemize birkaç daha senaryo ekleyeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar, o senaryoları da gidip alabilirsiniz diyorum. Yalnız Dulkadiroğlu Beyliği bizi savundu arkadaşlar. Başımız büyük belada, hadi bakalım. Güzel. Şimdi kardeşim sen buraya gel. Açıklama kısmındaki Discord linkimize kesinlik olarak gelmeyi unutmayın. Discord'umuzda oyunlar falan oynuyoruz. Ne bileyim aktiviteler falan yapıyoruz arkadaşlar. Sohbetler falan ediyoruz. Yani gelirseniz mutlu oluruz. 2000 kullanıcı olacağız yakın zamanda. Orada da bir çekilişimiz var. Şimdi gördüğünüz üzere Dulkadiroğlu Beyliği'nde defterini artık kapattık ve Memlük Sultan'la bizimle ilişkilerini geliştirmeye başladı gördüğünüz üzere arkadaşlar. 227 bin ekonomisi var. 1 milyon 217'de nüfusu var. Benim kaç abi? 229 bin ekonomimiz var. Benim de 1 milyon 31'de nüfusum var. Merzifon başkent Fethiye'de en büyük şehir olarak gözüküyor bende.
Şimdi askerlerimizin hepsini toplayalım. 6212. Gel abi sen. Bu arada bu seriler için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like attığınız ve abone olduğunuz için. Bu seri bittikten sonra Kayı Beyliği Devleti'ne başlayacağız. Bilginiz olsun. Kayı Beyliği nasıl mı olacak? Hemen bu videoda açıklayayım öncelik olarak. Başımızda Ertuğrul Gazi ile birlikte ya da Süleyman Şah veya onun başka bir ismi de olabilirdi bu arada. Ya da Ertuğrul Gazi ile direkt olarak başlayacağız. Ertuğrul Gazi biliyorsunuz Kayı Beyliği'ni kurduktan sonra, yani Kayı Beyliği'ni genişlettikten sonra başa sonra Osman Gazi geçecek. Osman Gazi de Osman Beyliği yapacak devleti. Orhan Gazi ise İstanbul etrafını, çevresini aldıktan sonra Bursa olsun ya da birçok yeri aldıktan sonra Osmanlı Devleti olacak arkadaşlar ve ondan sonra ise artık Osmanlı İmparatorluğu'na doğru geçiş yapacağız. Yani başlangıçtan yükselişe doğru gideceğiz. Yıkılışı görmeyeceğiz bu arada, bilginiz olsun. Senaryoda olmasını istediğiniz başka şeyler varsa yorumlar kısmında kesinlik ama kesinlik olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben de sizler için eklerim tabii ki de. Şimdi Emir Süleyman'a savaş ilan etmenin zamanı geldi diyorum. Neden biliyor musunuz? 120 bin ekonomisi var. Benim ise 229 bin. Onun 907 binlik nüfusu. Benim ise 1 milyon 33 abi. Osmanlı İmparatorluğu'nu kur dediğim ise şöyle baktığım anda fazla bir ayrıntı yok aslında. Direkt olarak kurabiliriz. Ya da belki biraz zor kurarız ama Kırım'ı da almamız gerekiyor gördüğünüz üzere. Ceneviz Cumhuriyeti buraya gelmiş. Ceneviz Cumhuriyeti nerede? Senin burada ne işin var? Ya da bu adam var mıydı burada bilmiyorum ama. Şimdi İstanbul'dan bir asker geçiş izni istesem verir mi diyecektim. Vermez abi. İstanbul zaten kolay bir devlet olacağı için. Ama ondan önce bak, gerçekçilik katmak için İstanbul'dan şöyle bir ilişki talep edelim, tamam mı? Bölgeden sadece askerlerimizi geçirmek istiyorum abi. Benim kötü bir niyetim falan yok. Çünkü şu an Emir Süleyman'a çıkarma yapsak bazı bölgelerde askerleriyle bizi savunabilir arkadaşlar. O yüzden fazla asker kaybetmek istemiyorum açıkçası. Çünkü İstanbul'a da yetecek kadar askerimin olması lazım bayağı bir neticede. İlişki geliştirmeye devam. Şuradan hemen paramızı da bir nevi de bir yandan arttıralım abi. Bu arada ben turu sıfırladım, bilginiz olsun. Yani tur 62'de falan, yani onu gördüyseniz yorumlar kısmına yazmanıza gerek yok. Ben turu sıfırladım zaten, size söyleyeyim. Hastalıklar falan başladı devletimize, şeyler büyük ihtimal asimilasyonlar 80'e falan inecektir. Onlara hiç dokunmuyoruz bu arada, size takdim olsun. Hiç dokunmayın arkadaşlar. Şimdi Bizans ilişkilerimiz artı 3 oldu. Gayet güzel abi, her şey olması gerektiği gibi. Bizans'cığım kardeşim, sevgili kardeşim, bana askeri geçiş izni verirsen eğer ben arkadaki Emir Süleyman'ın topraklarını kendi topraklarıma katacağım anlamına gelir bu. Askeri işim için sor diyorum abi. Şöyle bakacağım, askeri işimi reddetti peki. Hazır şöyle 15 falan olsun. Ben o sırada biraz da asker basacağım zaten. 100, 200 bin paramın olmasını bekliyorum açıkçası söylemek gerekirse. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve videolara erken erişim almak için kanala katılan arkadaşlara da çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizler için her gün videolarımı üretmeye çalışıyorum gördüğünüz üzere. Şimdi 187 bak, buralardan hemen asker asker basalım abi. Şimdi en çok asker nereden çıkıyor? Fethiye'den asker çıkıyormuş mesela.
Bu arada bu Fetret devri gerçekten Osmanlı'nın belki de yıkılacağı bir zamanlarda. Biliyorsunuz arkadaşlar, çünkü Osmanlı o zamanlarda bayağı dağıldı. Sağ olsun Mehmet Çelebi Osmanlı'yı toparlamayı başarmıştı. Şimdi Emir Süleyman bana karşı ilişkilerini kötülemiş durumda. Bizans'la son bir ilişki daha yapacağım. Ve askeri işimi bir daha sor diyorum abi. Bir daha vermedi abi. Novgorod neyse ben artık denizlerden bir de başka yerlerden yaparız. Öncelik olarak İzmir'den bir liman kuruyorum. İzmir'den ve şu Zonguldak'tan bir liman yapacağım. Stratejik önemlere sahip olan yerlerden çıkarma yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Novgorod Cumhuriyeti benimle ilişki geliştiriyor. Yaroslav the Wise. Ne bir garip ismin var lan senin. 120 bin. Tamam. İzmir'den şöyle asker bas. Zonguldak'tan da asker bas abi. Askerlerimizi basalım ki sıkıntı yaşamayalım. Aslında ben İstanbul'dan şöyle bir geçiş yapmak istiyordum. Böyle direkt olarak yani geçeyim alayım diye orayı da yani izin vermedi gördüğünüz üzere. Bir daha deneyelim ama artık vermezse onu da artık Emir Süleyman'dan sonra topraklarımıza katarız arkadaşlar. Evet, Bizans askeri erişimi verdi. Şimdi önceliğim olarak direkt olarak Emir Süleyman'a buradan bir baskı yapacağız arkadaşlar. Şöyle 20.000 sen de buraya abi. Gördüğünüz üzere bu askerlerimizi buradan Konstanta diye bir yer var. Oraya da çıkarma yapalım. Şimdi savaşımız inşallah başarılı bir şekilde sonuçlanır diyecektim ki bence alabiliriz abi. Bakın gördünüz mü? Deniz çıkarması işte bu kadar tehlikeli arkadaşlar bizim için. Şimdi sen burada dağıl bakalım. Bu arada gerçekten çok güzel stratejik önemle girdik abi. İki askerimizi buradan 20.000 20.000 diye dağıttık. Küsuratları söylemeye gerek yok. Güzel bir şekilde büyüyoruz bakalım. Bu arada yakın zamanda bakalım bir ay içinde 5000 olabilecek miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Geçen ay bir ayda 1100 abone falan geldi toplamda. 4000 aboneye falan geçtik. Bakalım bu ay kaç olacağız çok merak ediyorum gerçekten. 5000 abonede yine bir özel çekilişimiz var. Çekilişi kazanan arkadaşlar zaten Discord'dan ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de gelip alabilirsiniz çekiliş hakkında bilgileri. Şimdi güzel bir şekilde abi çok iyi ya. Emir Süleyman da defterini kapatıyoruz da biletini kesiyoruz da çok mutluyum gerçekten. Şimdi Sofya'ya şöyle bir gir. 9156. Sen buraya. Abi sen de buraya, tamam mı? 872. Kardeşim sen bu. 11.369 349'da buraya olsun. Bu arada burada Atina ile falan savaşmış gördüğünüz üzere Emir Süleyman. Emir Süleyman savaşması gerçekten benim için pek fazla umurumda değil. Zaten onun topraklarında kendi topraklarıma katıyorum bir nevi. Şu bir nevi şuradaki askerlerim aç kalabilir denizden şeyler çekildiği anda. Şunları hemen topla. Güzel abi, güzel ilerle. 10.722 sen buraya. Sen de buraya. Emir Süleyman. Timur bizi ikiye parçaladı. Sen bu fırsattan hemen kocaman bir şey olmuşsun gördüğüm üzere. Ben bunun ilk başta biliyorsunuz senaryosunu tanıtmıştım. Yalnız Emir Süleyman'la oynamıştım arkadaşlar. Osmanlı'yı Emir Süleyman'la yeniden toparlamıştık biliyorsunuz. Ama şimdi Mehmet Çelebi ile gerçekçilik açısından oynadığımız için işimiz biraz daha zordu. Şimdi aslında bir nevi daha güzel topladık ya, Osmanlı'yı bayağı birleştirdik açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi Emir Süleyman gördüğümüz üzere Sofya'ya gitmeye çalışıyor. Yalnız Sofya'ya gitme hayalleri biraz boş abi, gidemezsin sen. Baksana Sofya zaten bir kısım askerler girmiş durumda.
Sen şuraya gir. Sen buraya abi. Şimdi Emir Süleyman ne yapıyorsun? Güzel abi. Sen oraya, sen buraya. Gayet güzel abi. Çok güzel, tamam. Arkadaşlar bu savaşımız bitmiştir. Resmi olarak bu savaşı ben bitirişini, kapanışını yapıyorum hemen. Ve Emir Süleyman'ın da defterini bitiriyoruz abi. Bak oraları kapattık. Evet, biletini kestik reisin. Şimdi barışımızı yapıp hemen idam edelim reisi. Hemen şuradan Osmanlı'yı hemen topraklarımıza katıyoruz. Yalnız gördüğünüz üzere fazla bir toprak katamadığım için şöyle bir şey yapacağım hemen. Emir Süleyman'la barış müzakerelerini direkt olarak şu şekilde bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Vasallaştırma talep et yapacağım. Daha sonrasında şu şekilde bir kısım toprak almaya çalışacağım. Edirne bende olsun yeter abi. Tamam şurayı da al abi. Talepleri gönder yapıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere Sofya onda hala. O hemen şey yapmıyor bu arada. Hemen şuradan bir hakaret edelim abi. Öncelik olarak hakaretimizi edelim. Arkadaşlar bu seriye 300 like gelirse seri ben işte hemen bu hafta içinde Kayı Beyliği'ne de başlayacağım. Bilginiz olsun. Ultimatom gönder diyorum. İhlak talebi diyorum ve direkt olarak topraklarıma katıyorum arkadaşlar. Emir Süleyman'ın defterini de kapattık artık. Biletini de kestik güzel bir şekilde. Şimdi askerlerimizi toparlamak kaldı. Çünkü artık asimilasyonlarımız bayağı zorlaşacak arkadaşlar. 6215 sen buradan, sen buradan, 3 sen buradan kardeşim. Güzel bir şekilde bu topraklarımızdan hemen abi sen de şuradan bir git. Tamam, sen de şuraya bir toplan bakalım. Şimdi şurada kalan askerlerim var gördüğünüz üzere, bunları hemen kapatalım. Evet, artık ekonomimizi ve nüfusumuzu artık iyi bir seviyeye getirdikten sonra arkadaşlar, asimilasyonlarımızı yaptıktan sonra bu bölüm İstanbul'un fethini yapmanın zamanı geldi diyorum. Çünkü Mehmet Çelebi ile birlikte bir İstanbul'un fethini denemek lazım açıkçası söylemek gerekirse. Altın Ordu Devleti bana karşı bir savaş ilan etti. Neden abi? Yani neden yani? Altın Ordu'da gördüğünüz üzere İstanbul'un fethini yavaşlatan birkaç devlet var arkadaşlar. Onun dışında her şeyimiz müthiş gidiyor. Yalnız Altın Ordu'ya karşı benim bir şeyler yapmam lazım. Bu reis bana denizden çıkarma yapar mı? Sen şuraya bir Zonguldak'a abi geç bakayım abi kardeşim. Evet arkadaşlar, Emir Süleyman'ı topraklarımıza kattıktan sonra karşımıza birçok tehlike daha belirmeye başladı gördüğünüz üzere. Bakın 6186'lık askerle bize karşı bir denemeler yapacak. Yalnız o adam buraya kadar gelene kadar ben şurada bir yavaşlatma falan deneyeyim abi. <laughs> Kardeşim onlar deni havada yok oldular bu arada. Talepleri gönder yapacağım. Abi bu Altın Ordu devletiyle aslında başka devletlere karşı koalisyon kurmak isterim. Çünkü Altın Ordu devleti bizi bayağı yavaşlatacak açıkçası. Timur'la aslında ilişki kurabilirsem, Timur'la desem ki abi şuna karşı gel bir koalisyon kuralım bak. Şuna karşı gel bir koalisyon kurmama izin ver. Koalisyon kuracak mı acaba? Tamam, koalisyon kurmayı reddediyor. O zaman direkt olarak savaştıracağız biz bunları abi. Altın Ordu devleti bizi bayağı sıkıntıya sokacak. Ben çünkü İstanbul'u fethetmek istiyorum bu bölümde.
Evet. Evet abi. Ne demiştik biz? <laughs> Gördüğünüz üzere bize karşı bir denemeler yapıyorlar. Ve bu denemelerin sonucunda bayağı sıkıntıya gireceğimiz. Açıkçası bunu söylemek lazım. Arkadaşlar Timur hemen bu savaşa sokacağım. Çünkü Altın Ordu Devleti ile benim pek fazla işim yok. Timur Reis eğer bu savaşa gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Kardeşim sen buraya gir. Abi adam hala bindirme yapıyor ya. Şimdi şöyle bakmak gerekirse bir yandan asimilasyonlar bize vuruyor. Asimilasyonları aslında şuraya bir vasal serbest bırakmak istiyorum arkadaşlar. Altın Ordu Devleti bize karşı koalisyon kurması gerçekten bizi bayağı yavaşlatmış durumda. Acar Özerk bölgesini kuracağım ve daha sonrasında burayı kapatacağım. İnşallah diğer taraflara bir çıkarma yapmaz diyorum. Abi bak bizi çok yavaşlatıyorsunuz. Yapmayın yemin ediyorum. Altın Ordu Devleti'ne şu an çok sinir oldum. Osmanlı'nın bak burayı da bize büyük ihtimal savaş ilan edecek diyecektim. Yapmaz. Tamam peki yapmaz bu da. Altın Ordu'da Timur ne yaptın abi? Timur Moskova Kını aslında şunu da çağıralım abi savaşa. Kardeşim bak hazır toprak var. Gidin Altın Ordu Devleti'ni yok edin. Ben zaten sizden sonraki tüm toprakları toplayacağım. Şu an ortalığı karıştırıyorum ama bir nevi benim topraklarım yağmalıyor ya. Bak ya, ayıp yaptın şu an ayıp kardeşim sana. Abi adam Trabzon'a asker çıkartıyor habire ya. Tamam şuraları da hemen topla. Başkenti taşımanın zamanı geldi arkadaşlar. Evet güzel. Güzel gayet güzel abi. Yalnız sen oraya geçirme bak bana karşı gelirse kötü olabilir. Şimdi arkadaşlar Edirne nerede bu arada? Edirne bir yer burada bir yerde olması lazım. Nerede lan bu Edirne? Silvan diye Burgaz diye gözüküyor ama tamam. Arkadaşlar başkenti değiştireceğim. Başkenti taşı abi. Tamam. Başkentimizde Edirne yap. Artık neresi oldu bir fikrim yok ama burası mıydı lan Edirne? Abi kafam karıştı. Neyse kalsın öyle abi. Tekirdağ Edirne. Ha tamam burası, pardon arkadaşlar çok özür dilerim ya. Şimdi burayı sabitlemeyin sakın abi, sakın öyle bir şey yapmayın. Hemen hemen başkentimi taşıyacağım. Başkent taşıma 48 tur sonraymış. Yuh. 48 tur sonra mı başkent değiştirebiliyoruz? Neden? Güzel, hemen şurayı da taşıdık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Altın Ordu Devleti habire çıkarmalar yapıyor. Bizim başımız fena bir dertte bu arada. Hemen şuradaki topraklarımızdan İstanbul'u fethedecek kadar asker toplamam lazım. Açıkçası İstanbul'u fethetmemiz lazım arkadaşlar bu bölümde bizim. 91 şöyle para basacağım. Ve direkt olarak arkadaşlar İstanbul'un fethini hemen sağlayacağım. Hemen şuralardan askerler bas. Yanlışlıkla Burgaz yaptık başkenti ya. Şimdi gidip burayı sabitleyeceksiniz. Benim de haberim olacak. Üzüleceğim abi, yapmayın tamam mı? <laughs> Şuradan hemen asker bas. Güzel. Şimdi arkadaşlar giriyorum. Savaş ilan yapacağım. İnşallah İstanbul bizi savunmaz. İstanbul'a denemeler yapıyoruz. Bakalım Mehmet Çelebi ile birlikte girebilecek miyiz? Tabii ki de abi. Havada karada alacaktık zaten. Hemen şuradaki İstanbul'da topraklarımıza katıyoruz. İstanbul'un fethini yapmayı başardık zaten. 5 saniyelik bir işlemdi İstanbul'un fethi. Çünkü bayağı güçlüydük arkadaşlar. İstanbul'u zaten Evet, bu arada topraklarımız kurtulmayı başarmış. Altın Ordu Devleti'nin aslında ben gelmişken şuradan şuraya bir çıkarma yapmak istiyorum abi. Evet sevgili Altın Ordu. Sen Osmanlı'yı tek mi zannettin? Senin hakkında işler dürdük kardeşim biz. Hadi bakalım, hadi hadi. Evet arkadaşlar, buralardan hemen yayılma politikasıyla buralardan ilerleyeceğim. Altın Ordu Devleti'nden bir kısım toprakları alabilirsek benim için kâr kârdır bu arada. Belki de bir bakmışın Kırım'ı almışız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İlerle abi. Sen buraya. Güzel, buralardan hemen topraklarımızı alacağım. Asimilasyonlar İstanbul'u falan, Çorlu'yu falan hemen asimilasyon yapalım. Oyun çok sarmaya başladı bu arada ya. Güzel abi, sen de buraları topla. Bu arada arkadaşlar alttan abone olup henüz videoyu beğenmediyseniz aşağıdan kesinlikle olarak videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Mehmet Çelebi ile birlikte Osmanlı'yı eski gücüne kavuşturmaya başardık mı? Başaracağız artık, az kaldı. Şuradan toplan abi. Tamam, Altın Ordu ile ben hemen bir barış yapacağım. Çünkü bayağı zaten ilerledik. Altın Ordu hemen topraklarıma katıyorum arkadaşlar. Şuradaki Kırım taraftaki topraklarını alalım. 3, sen ne yap biliyor musun? Sen şu şekilde şuralara topraklarına kat. Hatta ne yap biliyor musun abi? 10. Tamam. Böyle bir toprak almak istiyorum abi. Garip toprak alacağım ama. Tamam, Altın Ordu'dan buraları da almayı başardık ve şimdi buraları hemen asimilasyon yapacağım. Evet arkadaşlar. Şuradaki devleti aslında hakaret et. Hakaret et abi şuna. Et abi, et et et. Seni sevmiyorum zaten. Sen beni zaten fazla korumadın kardeşim. Kara koyunlar beni korudu. Hakaret etmeye devam. 12 oldu. Ultimatom gönder. İhlak talebi yapıyorum ve tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Gördüğünüz üzere bu bölüm artık Emir Süleyman olsun, Bizans olsun, Altın Ordu Devleti gibi birçok devleti topraklarımıza kattık ve 376 binlik ekonomimiz ve 2 milyon 120 binlik ise bir nüfusumuz oldu. İstanbul şu an en büyük şehrimiz olarak gözüküyor ama başkenti de yanlışlıkla olarak Burgaz yaptığımız için benim hatam bu arada, kusura bakmayın, göz yanılması oldu orada. 95 mutluluk ve 82'lik istikrarla bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.